Anamın nesi vardır Şifacı Hatun? Bir fenalık yoktur inşallah.
Korkulacak bir vaziyet yoktur şükürler olsun ki. Bilakis müjde vardır. Terken Hatun gebedir.
Allah'ım. Allah'ım. Şükürler olsun ya Rabbim. Şükürler olsun. En kara günümde aydınlık nasip etti.
Bundan gayrı sıhhatiniz için temkinli olmanız icap eder. Yorulmayacaksınız, üzülmeyeceksiniz.
Mahmelek, müjdemizin hayrını verelim kızım. Bundan gayrı açlar doyurulsun, yoksullar giydirilsin, ahaliye lokma şerbet dağıtılsın.
Olur hanım.
Bana öyle bir müjde verdin ki ömrüm müjdelerle geçsin.
Sağ olun.
Bir kardeşim daha olacakmış. Çok mutluyum. Şifacıları duydun hanım. Artık kendini üzmek, yormak yok. Bundan sonra kendine iyi bakman gerek.
Güzel kızım benim. Mahmelek. Ah, evladım.
Hem bana can olacaksın, hem de düşen yıldızımızı yeniden yücelteceksin. Hele bir de erkek olursa o vakit arzuladığımız her şeye kavuşacağız. Bu zorlu günlerde bu müjdeli haber babana da can suyu olacaktır.